Merhaba arkadaşlar. AYT Biyoloji için son virajdayız. Sınavda çıkması en muhtemel, kesin bilmeliyim dediğiniz konuları şöyle bir hızla tarayalım diyorum. Hazırsanız hemen başlayalım.
İşte sihirli sayı 13. Sınavda sizi tam 13 biyoloji sorusu bekliyor. Gelin her birine hazırlıklı olduğunuzdan emin olalım. Peki o kadar konu varken hangilerine odaklanmak lazım? İşte bütün mesele bu. Zamanımız kısıtlı, o yüzden enerjimizi en çok soru getiren yerlere harcamalıyız.
İşte yol haritamız. Önce en baba konu olan insan fizyolojisine bakacağız. Sonra banko bir sorunun geldiği ekoloji. Hücresel temeller, enerji, bitki biyolojisi ve canlılar çevre derken son vuruşu önemli ayrımlarla yapacağız.
Ve geldik ilk ve en önemli durağımıza, insan fizyolojisi. Bakın, eğer son gün çalışacaksanız önceliğiniz kesinlikle bu olmalı.
Neden mi bu kadar önemli? Çünkü sadece bu üniteden karşınıza 4 hatta 6 soru çıkabilir. Yani sınavın neredeyse yarısı demek bu. Puanınızı uçuracak bölüm tam olarak burası.
Hemen temelden başlayalım. Sinir sisteminin yıldızı kim? Tabii ki nöron. Özellikle de impuls hızını ne etkiler, buna dikkat edin. Hani şu meşhur miyelin kılıf, akson çapı, bunlar hep soru potansiyeli taşıyan yerler.
Ve işte o sihirli an, sinaps. Burada elektriksel sinyalin kimyasal bir mesaja dönüştüğü o kritik kavşak var ya, işte bu süreç, yani nörotransmitterlerin görevi kesinlikle bilinmeli.
Şimdi dikkat, sınava hazırlayanlar sıralama sorularına bayılırlar. Kas kasılmasının şu adımlarını, yani asetilkolin salgılandığı, kalsiyum çıktı, aktin miyozin kaydı, bu sırayı adınız gibi bilmeniz lazım. Buradan bir soru gelirse kaçmaz.
Bir de karşılaştırma soruları var tabii. Çizgili kas, düz kas, kalp kası, hangisi istemli, hangisi istemsiz, nerede bulunurlar, yapıları nasıl, bu tablo aklınızda mutlaka olsun.
Fizyolojinin diğer sıcak noktalarını da atlamayalım tabii. Mesela sindirimde hangi besin nerede sindirilir? Dolaşımda kan ve lenf sisteminin farkı ne? Özellikle lenfte atar damar olmadığını unutmayın. Bağışıklık, solunumda gazların taşınması ve boşaltımda idrar oluşumunun o üç aşaması. Bunlar hep potansiyel soru demek.
Hadi bakalım, bir sonraki banko konumuza geçelim, ekoloji. Bakın, buradan bir sorunun gelmeyeceği bir sınav düşünülemez. Yani en az bir soru cepte.
Hatta son 2 yıldır üst üste ne sormuşlar biliyor musunuz? Simbiyotik ilişkiler. Bu bize çok net bir sinyal veriyor. Bu konuya özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani mütualizm neydi, kommensalizm neydi, parazitlikte kim fayda, kim zarar görüyordu? Bu ilişkilerin tanımlarını ve aralarındaki farkları çok iyi bilmelisiniz. Birbirine karıştırmamak en önemlisi.
Sıradaki konumuz biyolojinin tam kalbi, hücresel temeller ve enerji. Yani genden proteine ve enerji dönüşümleri. Bu konular olmadan olmaz.
İşte o klasik karşılaştırma. DNA mı, RNA mı? Aralarındaki dört temel farkı, yani şekeri, yapısı, bazı ve görevi kesinlikle bilmeniz lazım. Bu, biyolojinin alfabesi gibi bir şey.
Ve bir başka favori karşılaştırma konusu fotosentez ve hücresel solunum. Biri enerji depolar, diğeri açığa çıkarır. Biri anabolik, diğeri katabolik. Özellikle deney düzenekli sorularda bu ikisinin ilişkisini sorgulayabilirler. Aman dikkat!
Şimdi rotamızı biraz yeşilliklere, yani bitki biyolojisine çeviriyoruz. Sakın buradan soru gelmez diye düşünmeyin. Çünkü bu yıl 3 soruya kadar çıkma potansiyeli var.
Bitki dokuları da tipik bir soru alanıdır. Meristem ne işe yarar, iletim dokusu hangileridir? Özellikle hangileri canlı, hangileri ölü hücrelerden oluşur, bu ayrımlar çok önemli.
Ve işte bitkinin o meşhur iki otoyolu, ksilem ve floem. Biri su taşır, diğeri besin. Biri tek yönlü, diğeri çift yönlü. Biri ölü, diğeri canlı. Bu farkları net bir şekilde kafanıza yazın.
Ve geldik son konu bölümümüze, canlılar ve çevre. Burada popülasyonları neyin değiştirdiğine, yani adaptasyon ve evrim mekanizmalarına bakacağız.
İşte karıştırılmaya en müsait 3 kavram. Adaptasyon, modifikasyon ve mutasyon. Bunları birbirinden ayırmak hayati önem taşıyor. Kilit soru şu: bu özellik kalıtsal mı, değil mi? Yani sonraki nesle aktarılıyor mu? Cevabınız bu üçünü ayırt etmenizi sağlayacak.
Evet, ana konuların üzerinden geçtik. Şimdi gelin en kritik ayrımları şöyle bir son kez gözden geçirelim. Zihinsel kontrol listemiz hazır.
İşte bu kadar. Sınavda en çok çıkabilecek en önemli konuları birlikte tekrar ettik. Artık hazırlığınıza güvenme zamanı. Siz hazırsınız. Şimdiden başarılar diliyorum.
Ve son olarak sınavdan çıktığınızda aklınıza takılacak o soruyu şimdiden bir düşünün. En çok hangi sorunun cevabını merak edeceksiniz? Umarım her şey gönlünüzce olur. Başarılar.